Merhaba arkadaşlar, spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Şimdi Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. <laughs> Biraz zorlu bir yoldan sonra kış turuna başlıyorum ve ilk kış turumun ilk durağı Kayseri'ye doğru e, uçağa ilerliyorum. Şimdi uçağa doğru ilerliyorum. Bebek arabalarını verdim. <laughs> Valizler bir hayli zor oldu. altı valiz, altı yolcuyla şimdi ilerleyelim. Şimdi Kayseri Havalimanı'na indik. Valizleri alacağım. Sonra dağa çıkış. Valizleri aldım. Şimdi gidiyorum. İnşallah düşürmem. Hop. Dizilimi değiştirdim. Bu sefer daha emin adımlarla ilerliyorum. Şimdi taksiye, taksiye yerleştik. Bir taksiye sığmadık. İki taksiye geldik. Otele doğru ilerliyoruz. Şimdi otele vardım. Kayseri Erciyes'te Mirada del Lago. üç günlük otelimiz. Lobiye ilerleyip odamızı alalım. Otele gelir gelmez henüz odaya yerleşmeden direkt öğle yemeğine geldik. Az çeşit var ama yemekler güzel, kaliteli. Benim için önemli olan işte kuzu haşlama mı, dana haşlama mı? Dana haşlamamız var. Bir de şurada da tavuğumuz var. Benim için önemli olan protein kaynakları bunlardı. Elinize sağlık, teşekkür ederim. Burada da salata ve tatlılar. Buraya daha hiç girmedim bile. Yemeğimi bitirdim ama bir bakayım. Esas olay buradaymış. Şefim, Kayseri usulü mantı mı var? Tepsi mantısı. Şöyle aldım. Sucuk köftemiz de var burada. Ve yeşilliklerimi aldım. Saat bir buçuk oldu. Nihayet odamızı aldık. Odamız böyle. Banyo. Şöyle. Biraz dar ama ee, iş görür. En güzel kısmı da tabii manzarası.
Tabii bir odaya sığmadık biz ailecek. İki oda aldık. Bu odanın aynısından bir tane de burada var. Otelden biraz bahsetmek gerekirse burası Mirada Otelleri. Erciyes'te aynı gruba ait iki tane otel var. Mirada del Lago ve Mirada del Monte. Ana e, otel bu Mirada del Lago. Lago İtalyanca gölden geliyor ismi. Şurada normalde e, hemen e, otelin arkasında burada göl var. Ama şu anda karla kaplanmış bu hafta. Geçen hafta mesela açıktı. Bir hayli de uzun bir gölet. Hatta Erciyes'te yapay kar makineleri var. Kar yağmadığı zaman buradaki göletten su alınıp pompalarla yukarıdan kar yapılıyor. Burada bizim kaldığımız odalar kişi başı gecelik dört yüz, yani oda başı sekiz yüz yanılmıyorsam. Normalde biz daha önceden Ramada Oteli'nde kalıyorduk. Ramada Oteli bu sene kapandı. Yerine aynı yerde D A S diye bir grup açmış. Ama Ee, sorduğum fiyatlar çok uçuktu. Gecelik iki bin iki yüz lira gibi bir rakam söyledi e, oda başına. O da çok pahalı geldi oranı, oranın e, kalitesine göre. Yani buradan biraz daha iyi ama üç katı bir fiyat vermeye değecek kadar değil. O yüzden burada kalıyoruz. Ben ilk defa kalıyorum. Ee, biz akrabalarımıza geldik. Kayınbiraderler, onlar daha önceden kalmışlardı. Burası da güzel duruyor. Ee, ki zaten biliyordum ismini daha önceden. Şu ana kadar da bir sıkıntı görmedim. Bakalım biraz sonra dışarıyı keşfetmeye çıkarız dağlara doğru. Arkadaşlar şimdi hazırlandım. Dışarı çıktım. Ee, şöyle bir şey oldu. Daha önce bana hiç olmamıştı. Yüksek rakımlarda e, hava çarpabiliyor basınç farkından dolayı. Bana hiç öyle olmamıştı şu ana kadar. Bu sefer galiba o oldu. Bir saat falan e, dinlendim. Başım çok ağrıdı. E, şimdi hazırlandım. Bugün bir keşif yapacağız. Sizlere Erciyes'i göstereceğim. Kayak merkezini. E, Bir fiyatlara bakarız. Kiralama fiyatlarına bakarız. Ve kızak yapacağım bugün kızımla. Yarın da snowboard. Şimdi servisi bekliyoruz kayak merkezine geçmek için. Buradan otelden, e, buradaki otellerin hemen hepsinden kayak merkezine servis kalkıyor, shuttle kalkıyor. Her on on beş dakikada bir. Onunla böylece yürümeden kayak merkezine geçmiş oluyorsunuz. Şimdi servisten indim. Kayak merkezindeyiz. Pistin başında. Önce ski pass fiyatlarına bakalım. Tek biniş yetişkin on yedi lira ama çok biniş aldıkça, yani mesela elli biniş alınca yarı fiyatına yedi liraya geliyor ki mantıklı olan da o. Sezonu açmak için gerçekten mükemmel bir gün. Müthiş bir güneş var. Hava eksi dokuz derece ama hissedilmiyor. Eldivenlerimi takmadım, maskemi takmadım. Çünkü hakikaten <laughs> hava çok güzel. Kaymak için şahane bir gün. Şanslı günümüz. Şimdi sezon açmaya gidelim.
Şimdi Veysel Hocam'ın yanına geldim. Efsane Veysel Hoca. Hocam niye efsane diyorlar size?
Evet. E, tabii yılların e, tecrübeliği var e, kayak eğitim ve üretimde, e, gerekse kış sporlarında. E, dolayısıyla bütün işte kişilere kayak öğretimimizden dolayı, evet, daha doğrusu kayak eğitimimizi, öğretimimizi, gerek snowboard gerek kayak eğitim ve öğretimimizi e, liyakatlara göre yaptığımız için e, tabii ki isim olarak da çok ünlendik, e, çok şükür.
Ben sekiz
Bütün işte kişileri.
Türkiye'de herkes efsane Veysel Hoca deyince o şekilde tanınıyor tüm Türkiye'de.
Evet doğrudur. E, ayrıca tabii T R T belgeselim falan da var. Ayrıca T R T'de belgeseli yaptı.
O belgeselde çok şey.
E, dolayısıyla tabii ki e, insanlara memnuniyet verince de e, atıyorum kayak eğitim ve öğretimlere, gerek snowboard eğitim ve öğretimlere de liyakatlara göre uygun verdiğimiz zaman da kişilere kay-, bunların e, güzelliklerini algılıyorlar. E, kayağın ne kadar kolay öğrenilebildiğinin farkına varıyorlar. Tabii eğitici çok önemli.
Evet.
Kayak eğitim ve öğretimde eğitici çok önemli.
Tabii.
Dolayısıyla bu şekilde ismimiz tabii Efsane Veysel Hoca diye adlandırıldı ve böyle de devam ediyor.
Ben sekiz sene önce buraya geldim.
Ay çakmış ay.
Ay mı çıkmış kızım? sekiz sene önce Erciyes'e geldim ve Veysel Hoca bana öğretti.
Evet, sağ olun.
Yarım saatte beni ayağa kaldırdı, kaydık.
Ee, tabii.
Birinci saatin sonunda en tepeden, kırmızı pist mi oluyor burası?
Evet, evet doğrudur. E, mavi pist, mavi pist.
Mavi mi? Mavi pist, en tepeden aşağı kayabildik.
E, tabii e, siz tabii böyle ki öğrenmiş, öğrendiniz tabii ki. E, ben öğrettim, size öğrendiniz. Dolayısıyla kayak sporu çok kolay öğrenilen bir spor.
Evet, kesinlikle.
Çok kolay öğrenilen bir spor. Dolayısıyla yüksek rakımda kayak sporlar, kış turizm yüksek rakımda yapıldığı için sağlıksal olarak da havasal olarak da e, çok e, faydalı var. yirmi beş çeşit faydalı var.
Hı hı.
Dolayısıyla son zamandaki tabii olan şeyler pandemiden dolayı da göründüğü gibi de e, hiç temas yok.
Evet.
E, insanların sahaları geniş, geniş, gayet güzel rahat bir şekilde de kayak yapabiliyor, yapılabiliyor. Dolayısıyla bütün insanları, e, kişilerimizi Erciyes Kayak Merkezi'ne bekliyoruz.
Şimdi de sekiz sene sonra Veysel Hocam kızıma inşallah öğretecek.
Evet, tabii inşallah yarın inşallah başlıyoruz, İnşallah başlıyoruz.
<laughs> Şeyleri de söyleyelim. Dersler şu anda bir saat üç yüz yirmi lira. Doğru mu?
Evet, bir saat üç yüz yirmi lira, iki kişi dört yüz kırk lira, üç kişi beş yüz yirmi lira.
Snow, snowboard değişiyor mu?
Snowboard değişiyor. Ee, snowboard'un da şeysi e, saati e, üç yüz elli T L.
üç yüz elli mi o da? üç yüz elli herhalde. Evet.
Evet, bu şekilde şey diyor.
Evet.
Ayrıca tabii tiket fiyatları var işte bu şekilde.
Evet, tabii ki. Hı hı.
Yani e, çok mutluyuz.
Teşekkür ediyoruz Veysel Hocam.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz e, birazdan dersimize başlayalım. Ve sezon açılışı. <laughs> Sezona kızaklaştık. <laughs> Gidiyoruz. Gidiyoruz. Oo, işte burası tam hızlanma yeri. Oo, çok hızlandık. Çok hızlandık. Erdoğan. Fren yapıyorum, fren yapıyorum. <laughs> Çarptık. <laughs> İyi misin kızım? <laughs> Çak. Hazır mıyız?
Ben yapıyorum.
Tamam, sen yap.
Birazcık alacak.
Birazcık yardımcı olayım mı?
Evet.
Biraz sağa çevir. Evet. Şimdi gidiyoruz. Woo! Woo! Biraz fren. Woo! Woo! Senin eldivenin nerede? Ha, burada. Tamam. <laughs> Woo! Woo! Hoppa. <laughs> İyi misin?
Ayağım sokaklarında gibi oldu.
Ne gibi oldu?
Ayağım sokaklarında gibi oldu. Ayağım takılmış.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dur kızım. Alırım ben şimdi ayağını. Tamam. <laughs> Çak. Al eldiveni takalım tekrar. Üşümesin ellerimiz. Artık gün batıyor. Bu tünelden çıkılıyor. Bu taraf kızak pisti. Diğer tarafta acemi kayak. Şurası da esas kayak pisti. Gelelim kiralama fiyatlarına. Bakalım kayak, snowboard ve kıyafet kiralama fiyatları ne kadar? Yıllardır bizim burada geldiğimiz Zümrüt. Fiyatlar: kayak günlük yüz lira, snowboard yüz lira, mont kırk lira, kar pantolonu kırk lira. Ve e, Erciyes'te kask da zorunlu. Onu da kiralamak mecburi. Zümrüt'ün dışında böyle bir kafesi de var. Fiyatlar da şu şekilde. Çay üç lira, salep on iki lira.
Kayak merkezlerinin vazgeçilmezi salep değil mi?
Tarçın olsun mu abi?
<laughs> Olsun. Diğer kayak merkezlerine kıyaslayınca bir hayli uygun esasında on iki lira.
Evet abi.
Yani
Uludağ'a göre falan gayet uygun yani.
Uludağ'da herhalde kırk lira olmuştur bu sene.
Aynen öyle yani. Kayseri'ye normalde pahalı diyorlar falan filan ama hiç alakası yok. Fiyatlar karşılaştırdığımız zaman Kayseri bayağı uygun yani.
Değil mi? Evet.
Her konuda uygun. Yani tek salep içecek yiyecek değil.
Doğru.
Giyecek olarak, ekipman olarak Kayseri bayağı uygun.
Bir tek D A S çok pahalı bu sene.
Hangisi pahalı?
<laughs> D A S. Biz her sene şeyde kalıyorduk.
Ya biraz öyle bu seneye göre.
İşte Ramada'yken orası Ramada'da kalıyorduk.
Evet.
Bu sene fiyatlar uçurmuş.
Yani şöyle bir on beş gün sonra bizim Zümrüt otelimiz açılıyor.
Mirada'ya geçiş yaptık. Öyle mi?
Daha uygun. Daha uygun olacak.
Aa, nerede?
Hemen şu yolun karşısı abi.
Hemen karşı.
He.
Hemen karşı. Aynen
İyi
Dağ manzara.
öyle.
bakalım. Yabancı değil zaten biz.
Ne açılacak? Zümrüt kendi otelimiz açılıyor. on beş gün sonra.
Biz zaten on iki senedir biz sizden zaten şey yapıyoruz.
İnşallah bekleriz. Otele de bekleriz inşallah.
Kiralamalar yapıyoruz. İnşallah. Deneniriz onu da.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşürüz. Bu, bunu da duyurmuş olduk. Yeni otel açılışı. Ne zaman dediniz? on gün sonra mı?
on beş günü var.
on beş gün. Tamam. Sezon bitmeden bir gelelim inşallah. Salep on iki lira. Gayet uygun. Gayet de güzel. Arkadaşlar artık oteldeyim akşam. Şimdi akşam yemeğine ineceğim ve tuzlu bir şeyler yiyeceğim. Çünkü e, öğlen on ikiden beri başımın ağrımasının sebebini bulduk. Tansiyonum düşmüş. Rakımdan dolayı muhtemelen. ona beş düşmüş. E, dolayısıyla bir şeyler yemem ve tuzlu bir şeyler yemem lazım. E, bugünlük bu kadar. Yarın nasip olursa snowboard dersleriyle görüşürüz. Yarınki vlogda görüşmek üzere.